Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bildiğiniz gibi bizim elmaslarımız vardı. O elmaslarla bir elmas kılıç yapacağız. Arkadaşlar, hayvanlarımızla ilgileneceğiz. Tarlamız büyümüş, tarlamızı toplayacağız. Evet, burası da büyümüş. Sonra Nether'a da gideceğiz. Öncelikle tarladan başlayalım. Ya uf. İlla uğraştıracaklar ya. Çitim de yok. Nasıl kapatacağım ben orayı? Bir tane nedir ya? En az buradan 8 tane gitmiştir. Ya da biraz abartıyorum. Ya gitti ya, içine etti tarlanın. Tarlanın tesi kalmadı ya. Varili de kırmış. Bari onu bırakaydın. Ben onu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben tarlayı düzeltirken toplamaya da başlamıştım ve toplarken bir kere daha patladı. Bir kere daha düzelttim. Şimdi tarlanı tekrar düzelttiğimde böyle bir görünüşe sahip oldu. Zaten içinden çıkarttıklarım da bunlar. Geri ektiklerimle beraber. Şimdi biraz hayvan çoğaltacağız. Tavuklar acaba steklemiş midir yumurtaları? Çok uzun zamandır. Yok, 12 tane.
Ya bak yine. Yine yine yine. Oğlum ben seni kırmaya gelmiyorum. Vallah billah. Döveceğim ha. 3 stekten fazla havucumuz, 3 stekten de fazla patatesimiz. Bakalım 1 stekten fazla buğdayımız. Ve tarlamızdan kazandığımız başka bir şey yok. Abi de pişmiş patates varmış 15 tane. Bir de bir stekten fazla şeyimiz varmış. Torp. Bunun adı neydi? Ha, pancar. Etleri falan saymıyorum. Tarladakileri sattım. Oo bak geri. Yapmamışız şeyden ya. Hatta hayvanlarımızı çoğaltalım. Ve biraz daha keselim.
Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı da çoğalttık. Biraz Nether'a gidelim bizim kalan zamanımızda. Evet, şimdi şöyle yapalım. Kalan 7 dakikamızda bir Nether'a göz atalım. Çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. O sırada da zaten oynamadım. Diğer taraftan atlayayım.
Yok, biraz Anya Konya'ya girecektik. Hayalet. Salak yani. Hareket ettiremedi. Okum yokmuş. Ortada da varmış. Ha. Oh. Bu bölümlük bu kadar olsun. Video sevdiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve Aras'ın kanalında abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Bay bay.